Çok kıymetli öğretmen arkadaşlarım, sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Az önce Ahmet Ağarakça hocamız aslında söylenecek pek çok şey söyledi. Ben sadece sizlere Din Öğretimi Genel Müdürlüğü'nün son bir ayda yaptığı çalışmalardan birkaç madde söyleyeceğim ve ondan sonra da müsaadenizi isteyeceğim. Son bir ayda Genel Müdürlük olarak 6 ilde mesleki yarışma yaptık. Bu mesleki yarışmalarda Kur'an-ı Kerim okuma, güzel okuma yarışmasından ezan okuma yarışmasına, hafızlık yarışmasından hutbe okuma yarışmasına kadar farklı alanlarda öğrencilerimiz mesleki anlamda yarışmalara katıldılar ve performanslarını sergilediler. Hutbe okuma yarışmasını Ayasofya Camii'nde, yani yıllardır hasretini çektiğimiz Ayasofya Camii'nde finalini orada yaparak bitirdik.
Arapça dersim çok iyi. Ben zaten bunun iyi olacağını biliyordum. Önceden Kur'an da okuyordum zaten. Hala okumaya devam ediyorum. Bu arada hatim indirdim. Kur'an'ın böyle bir dilini öğrenmek, zaten Arapça bildiğim için bu benim için kolay oldu. Öğretmenimiz de çok güzel anlatıyordu. Kolayca kavradım dersi. Onun dışında Arapça öğretmenliği düşünüyorum. Arapça öğretmeni olmak istiyorum. Öğrencilerime Arapça öğretmek benim için çok gurur verici olacak.
Ben daha önce mesleki yarışmalarda birçok kez derece elde ettim. Burada da bir kendimi denemek istedim. Daha önce koro olarak katılmıştım. Bu sefer solo olarak katılmayı tercih ettim. Yani Arapçamın daha çok geliştiğini düşünüyorum. Özgüvenimin daha çok arttığını düşünüyorum. Ben daha önce hafızlık da yaptım. Ondan dolayı Arapçaya ilgim var.
Biz her gün hocalarımla beraber öğretmenler odasında çalıştık. Yani müziği açtık, hareketlere, bir sürü şeye çalıştık. Hocalarım izinli günlerinde bile gelip bize yardımcı oldu.
أنا الشخص الذي أطلق عليه الرسول صلى الله عليه وسلم لقب سيف الله المسلول. يعرف في تاريخ الإسلام بشجاعة وشدة في المعارك.
فاتح القدس. أنا قائد صنع تاريخا جديدا بفهمه ووعيه وإدراكه لخطر عدوه المتربص، وكان سببا في دفعي للجهاد ما كنت أراه من ظلم الصليبيين ومجازرهم وأفعالهم الوحشية، فكانوا يقتلون الشيوخ والأطفال ويقتلون النساء.
فتح القدس لم يكن نجاحا عسكريا فقط، بل كانت أمنية كل مسلم في كل بقاع الأرض. كانت القدس واحدة من مراكز الحضارة والثقافة النادرة ورمزا إسلاميا مقدسا. أنا صلاح الدين الأيوبي فاتح القدس ودرع المظلومين في وجه الصليبيين.
Benim adım Elif. Arkadaşımın adı Esma. Bu da arkadaşım Fatma Zehra. İstanbul'dan geliyoruz. Arapça Hikaye Canlandırma Yarışması'nda Selahattin Eyyubi'yi canlandırdık. İlk başta hoca söylediğinde böyle bir heyecanlandım. Dedim acaba ben bunu yapar mıyım? Sonra dedim bir anneme sorayım, hani onun da bir fikrini alayım. Sonra annem de izin verdi, dedim hadi sen bunu yaparsın. Yani başarabilirim dedim ve bu işe atıldım arkadaşlarımla birlikte.
Süremiz nedir acaba? Birinci soru için dağıtım tamamlandı. Kapalı olarak servisimizi yaptık. Takdir edilen süre 60 saniyedir arkadaşlar. Çok rahat bir şekilde doğru cevabı bulabileceksiniz. İkişer kelime verildi. Her şıkta A, B, C, D, E şıklarını yarışmacı öğrencilerimiz okudular, okudular ve dediler ki E şıkkını tercih ettik. Acaba tercihiniz size fayda sağladı mı? Puan kazandırıyor mu? Merak ediyorum. Birinci sorunun cevabı E şıkkı. Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum öğrencilerimi. Güzel bir başlangıç yaptık.
12 yıldır devam ettiğimiz Arapça Bilgi ve Etkinlik Yarışması'nı bu sene Gaziantep'te yaptık.
Belli aralıklarla ara verdiğimiz bu yarışmamızı bu sene coşkulu bir şekilde 20 binden fazla öğrencinin katılımıyla yaptık. 5 kategoride bu yarışmalar yapıldı. Öğrencilerimiz bilgi yarışmasında, hikaye yarışmasında, canlandırma yarışmalarında, çocuk şarkılarında çok güzel performanslar sergilediler. Biz Arapça eğitimini İmam Hatip okullarında çok önemsiyoruz. Yıllardır yaptığımız eğitimin geldiği noktayı görmek açısından da bu yarışmalar bizim için çok çok önemli. Bu yarışmalar sayesinde Arapçayı öğrencilerimize daha çok sevdiriyoruz. Öğrencilerimize Arapçanın önemini de anlatmış oluyoruz. Her birisini ayrı ayrı tebrik ediyorum. Öğrencilerimize başarılar diliyorum. Öğretmen arkadaşlarımıza, katılan okullarımıza ayrı ayrı teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum.
Çok da zorlandıklarını biliyorum değerlendirme yaparken.